Selam. Şimdi benimle okula giderken yüzüme neler sürüyorum, yani neler, nasıl makyaj yapıyorum onu göstereceğim sizlere. Saçımı hala bağlamadım. Gevşek. Bağlarız birazdan. Burası neden bu kadar şiş? Neyse, hazırsak başlayalım. Evet, şimdi ilk olarak bu Golden Rose'un minik kapatıcısını kullanıyorum. Ben bunu kullanıyorum çünkü kendisinden memnunum. Gayet de güzel valla. Yani severek kullanırım. Bayağı güzel. Bir saniye aynayı açayım. Aynamı getirdim. Şimdi sürüyorum. Tamam, bir saniye ben geleceğim. Saçımı bağlayıp geldim. Başka türlü olmayacaktı çünkü önündeki küçük perçemler gözüme geliyordu. Bu arada bu gözümü de yaydım. Şöyle güzelce oldu. Pudra sürecektim normalde ama pudramı bulamadım. Yani bulamıyorum pudramı. Nedense yenisini alacağım galiba mecburen. Ve aynada bakıyorum kendime ama güzelce dağıttım. Sizde şu an göz altlarım acayip şekilde mor gözüküyor ama aslında mor değil. Işığı mı yaksak? Bakalım. Hala mor gözüküyor. Yani benim göz altlarım şu an mor değil yani. Burada bakınca hiç öyle gözükmüyor ben. Beni görüyorsunuz burada. Ah neyse. Pudra süremedim maalesef. Üzgünüm birazcık. Neyse. Hafif bir allık. Ay, kaş sabitleyici süreceğim. Bir dakika bulayım. Makyaj çantam. Biraz fazla büyük, farkındayım. Kaş sabitleyicimi bulacağım. Ha, bu arada bunları yeni aldım. Şöyle suyla aktifleşen var ya. Eyelinerlar. Çok ucuza aldım bu arada bunları. Çok pahalıydı normalde. Ben ucuza aldım valla. Şansıma. Ama benim kaş sabitleyicimi ben yine bulabiliyorum. Hemen bulup geleyim. Kaş sabitleyicim yok. Şaka mı? Ben en son nereye koydum? Kaş sabitleyicim yok. Çok panik oldum. Bir saniye bekle. Ne süreceğim? Kaş sabitleyicim yok. Nerede? Buralarda mı? Nereye attım acaba? Ya nereye koydum ya? Buralarda mı acaba? Değil. Ay, siz gidiyordunuz. Aşağıda dolap var. Aa. Hayır ya. Of. Bir saniye. Ay ya yeter. Hı. Yok gerçekten. Ben galiba anneanneme götürdüm. Maalesef. Ama şöyle bir kremim var. Bunu süreceğim. Aa, kapatıcı sürdüm.
Bugün hiç güzel olamadım. Neyse. Çok güzel kalkmıştım öyle. Şöyle sürüyorum da okula gideceğim. Saat kaç? Saat 8.30 olmuş. Benim 9'da orada olmam gerekiyor. Yandım. Yandım, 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 yandım. Çabuk, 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 çabuk. Göz altlarıma asla değdirmiyorum. Ve burnumdan geçeceğim azıcık. Ve buralarımdan geçeyim. Tamam. Oldum. Bu arada diğer videomu izlediyseniz, yani diğer videom yüzüme o şeyi sürdüğüm videom. Aa yeter ama tamam, evet. O yüzüme o serumu sürdüğüm videomda gerçekten yüzüm şu an acayip nemli ve parlak. Buradan da görebilirsiniz ama burada biraz ışık yansıyor da yani parlıyor yüzüm benim şu an. Acayip güzel bir üründür. Şimdi birazcık renk gelsin yüzümüze. Bir allık bir şey lütfen. Bu highlighter paletim. Bu değil. Bu da far paletim. Yani bunu kullanmıyorum. Daha büyük far paletlerim var ama en kullanışlı bu oluyor. Ne?
Çok artı
Hı. Bu da allık paletim. Yani bunu allık olarak kullanıyorum. Ben bunu ikisi karıştırıyorum biraz parlaklık versin diye. Fırça burada. Süngerim de kaybolacak, çantanın içine atayım bari. Ya aslında makyaj çantamdan almıyorum makyaj ürünlerini. Normalde makyaj çekmecem var da yerleştirmeye üşendim. Geziden kalma, o geziye gidince falan alıyorum. Neyse sürelim. Nasıl? Tamam, bunu buraya koydum. Böyle süreceğim. <laughs> Burada paletim var. Altında fırçalarım var. Burada da aynam var. Sürüyoruz. Alıyorum birazcık. Şu ikisini karıştırıyorum. Kontürü far olarak geçiyorum arada. Şöyle yapalım. Sürelim. Azıcık renk gelsin istiyorum. Başka bir şey değil. Biraz renk gelsin sonra bırakacağım.
Masal niye makyaj yapıyor?
Neyse, küçük bir annem sordu. Ben de cevapladım. Şimdi devam ediyoruz. Bir dakika, ben ya bunu yanlışlıkla şeye batırdı arkadaşım. Allah'a batırdı. Simli bu da. Şimdi ben bunu gözaltıma yapsam gözaltım simli olacak, o yüzden yayamıyorum. Neyse. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Ya benim kirpiklerim çok boş duruyor şu an. Azıcık rimel süreceğim. Azıcık süreyim.
İki tane dudak kalemim var bu arada. Hangisini sürelim? Bir dakika, ben rimel bakıyordum. Ne oldu? Hı. Buldum. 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 Şimdi süreceğim ama çok hızlıca sürmem lazım. Acayip hızlıca sürmem lazım. Çünkü ben biraz fazla ağlak. <laughs> Ayna gidiyor. Heh.
Nasıl atayım oğlum? Aynı olmamız lazım. Aynı aynı.
Bu da minik bu arada.
Şartlar eşit değil.
Hadi al benden.
Oldu sanki. Çok azıcık sürdüm. Oldu.
Pembe telefon nerede?
Ablam video çekiyormuş. Gel Allah aşkına bırak git şunu.
Evet. Yeterli. Kaşlarımı maalesef böyle bırakacağım. Maalesef. Maalesef. Ya ben aslında okula giderken sadece dudağıma dudak kalem sürüyorum. Hem çok kalıcı oluyor, hem renk veriyor, hem de biraz biraz kuru oluyor. Onun için biraz gloss sürüyorum bazen. Hangisini sürelim? Seçin, bir mi iki mi? Biri Golden Rose, birini daha yeni aldım. Flaggy diye bir şey. Hadi şunu deneyelim, olur mu? Merak ettim. Bu yeni aldım bu arada. Deniyorum. Bakın dudak rengimle uyuşuyor mu? Bakalım. Çok pembe. Hemen. Arkadaşlar gerçekten çok pembe. Acayip. Yeter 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 öyle oldu. Oldu, beğendim. Beğendim, güzel. Biraz fazla pembe. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bu da çok koyu. Beğendim. Sonra bir gloss geçeyim diyorum. Ne diyorsunuz? Sonra ne geçelim? Ne geçelim? Ne geçelim? Ne geçelim? Şunu geçeceğim. Sürüyorum bunu.
Azıcık renkleri dağıtsın. Evet, çok azıcık parlaklık verdi. Az sürdüm çünkü. Yetti. Beğendim. Yetti, evet. Bu şekilde gidebilirim. <gasps> Allık paletim açık. Allık paletim düşüyordu, yemin ederim. Gidiyordum yani. Benim videom ve makyajım bu kadardı. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.